Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Değerli izleyenler, Arapça derslerine tekrar, tekrardan birlikteyiz. on yedinci dersimize bugün inşallah kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Bir isimde amil, harfi cerler konumuz hala. yedi başlığını görüyor idik ve en son itibariyle üçüncü başlığı mahalli irabı bitirmiştik. Bugünkü konumuz yedi başlıktan dördüncüsü olan harfi cerin müteallakının hasfi meselesi değerli izleyenler. Evet, dördüncü başlığımız bu. Konuya giriş yapmadan hızlıca umumi manalı fiiller nelerdir? Bunları bir görelim. Bu fiiller her canlı ve nesne için kullanılan genel manalı fiillerdir. Yani fiiller bu bağlamda ikiye ayrılıyorlar. Umumi fiiller, hususi fiiller. Her obje, nesne ve canlı için kullanılan fiillere umumi bir fiil, bazı nesneler, objeler veya canlılar için kullanılıp diğerleri için kullanılmayanlarına hususi fiiller deniyor. Mesela bulunmak değerli izleyenler, bu elimizdeki e, bulunan bu gereçler, kumandalar vesaire ne varsa bunların hepsi içinde bulunmak kullanılabilir. Canlı bir insan içinde kullanılabilir. Yani bir fiil her nesneyi, objeyi ve canlıyı kapsayabiliyorsa buna umumi manalı fiil diyoruz. Eğer bir nesne her şeyi kapsamıyorsa hususi manalı diyoruz. Her nesne için kullanıldıkları ve hemen anlaşıldıklarından dolayı müteallak konumunda geldiklerinde genellikle bunlar hasfediliyorlar. Umumi manalı fiiller. Yani bulundu demezsiniz. Mesela kalem masanın üstünde dersiniz. Üstünde bulunuyor demezsiniz. Çünkü artık her şey için kullanılınca kullanımdan da kalkmıştır anlaşıldığı için. Bunlar nereye gelecek göreceğiz inşallah. Umumi manalı fiiller neler? Kâne, idi gibi fiiller. Hasale, hasıl oldu, meydana geldi. İstakarra, vaka'a bulundu, vücude bulundu, vaki oldu şeklinde. Bu fiiller her obje ve canlı için kullanıldığı için umumi manalı bir fiildir. Peki konumuz neydi? Harfi cerin müteallakının hasfi. Şimdi konuyu oraya bağlayalım. Bu bağlamda değerli izleyenler harfi cerler mecrurlarıyla beraber ya zarfı mustakar olurlar ya da zarfı lagîv olurlar. Konuyu buradan açmış oluyoruz. Peki zarfı mustakar ne demek? Bir harfi cer veya mecruruna ne zaman zarfı mustakar denir? Değerli izleyenler, müteallak bir, iki şartı var.
Umumi bir manalı bir fiilse, yani kâne, hasala, vaka'a, vucide gibi fiillerden bir tanesi ise harfi cerin müteallakı, ki zaten şu an konumuz müteallak olduğu için müteallak almayan harfi cerler konumuza bile girmemiş oluyor. İki, yetmez değerli izleyenler. İkinci şart, bu fiil çok kullanıldığından dolayı bir de hasfedilmişse. Bir, iki şartı var. Bir, müteallak umumi manalı bir fiilse. İki, cümlede yoksa hasfedilmişse işte bu cer mecrura zarf-ı mustakar deniyor değerli izleyenler. Zarf-ı mustakar konusunda nereden geldik? Bakın harfi cerden geldik. Harfi cerin müteallakı umumi bir manalı fiil ise ve cümlede yok hasfedilmişse bu harfi cer veya mecruruna zarf-ı mustakar deniyor. Evet, bu durumdaki cer mecrura niye müstakar denmiş, zarf-ı mustakar? İstakarra manası. Genelde o sekiz, yedi sekiz tane umumi fiil var. Bu fiillerden istakarra genelde kullanıldığı için bunların yerine zarf-ı mustakar ismini almış oluyor değerli izleyenler. Evet, zarf-ı mustakarın örneği hemen gelsin. Zeydun fiddari, Zeyd evdedir. Bakın her harfi cere müteallak gerekir. İbaremizde gelmiştir. La budde likulli harfin müteallakun. E, min müteallakin ev fi'lun e, şeklinde ibaremizde gelmişti. Evet, yani her harfi cere müteallak gerekiyor, müteallak almayanların dışında. Ki müteallak almayanları saymıştık biz hatırlarsak. Zahit harfler, rubbe, levla, laalle onları saymıştık. F harfi cerinin müteallaka ihtiyacı var. Peki geriye bakıyoruz. Zeydun fiddari'de müteallak var mı? Yok. Müteallak fiil olur, şibi fiil olur veya manay fiil olur. Bakın geride üçü de yok. Dolayısıyla bu F'nin bir harfi ceri müteallak olmalı. Nerede? İşte burası. Tam burası. Burada zarf-ı mustakar vardır. Burada müteallak-ı umumi manalı bir fiildir. Zeyd evdedir ne demek? Zeyd evde bulunuyordur, vardır şeklinde bir hep tamamlanır o cümle. Ama çok kullanıldığı için, her nesne obje için kullanıldığı için bir daha cümle içerisinde onu zikretmek, cümleyi uzatmak demektir. Türkçemizde de böyledir. Aslında ne demek orijinalini kuracak olsak? Hani söylenmez ama kuracak olsak Zeydun mevcudun fiddari, Zeyd evde vucideden geliyor, mevcudun bulunuyordur veya vucide diye, yani fiil de isimde takdir edebilirsiniz burada. Sonuçta değerli izleyenler cümlenin orijinalinde burada bir şey var. İşte F harfi cerinin müteallaka hasfedilen mevcudundur. Şibi fiil olarak müteallak oluyor mu? Hatırlayalım. Basitun zira'ihi bil vasit örneğinde olduğu gibi harfi cerinin müteallakı bazen ne olabiliyordu? Şibi fiil olabiliyordu. Evet. Buradaki harfi cerin müteallakı mevcudun, Zeyd evde bulunuyordur demek. Orijinal nahvi açılımı bu cümlenin ama böyle yazmaz. Zeydun fiddari denmiş olur. Şimdi kuralımız neydi zarf-ı mustakar için? Eğer harfi cerin müteallakı umumi manalı bir fiilse yetmez. İki bir de cümleden hasfedilmişse o cer mecrura fiddariye zarf-ı mustakar denir. Niye böyle bir zarf oluşturmak durumundayız değerli izleyenler? Şimdi oraya geleceğiz. Önemli. Zarf-ı mustakar olduğunu tespit ettik. E hocam bu neye, pratikte neye yansımış oldu?
Bakacağız şimdi neye yansımış oldu. Zarf-ı mustakar hasfedilen müteallakın dört işlevini devralır değerli izleyenler. Yani müteallakın fonksiyonu vardı, cümlede işlevi vardı. Bu işlevleri artık o cer mecrura geçmiştir. Evet, Zeydun fiddari fiil takdir edebilirsiniz, yucedu diyebilirsiniz zarf-ı mustakara veya mevcudun diyebilirsiniz. Şimdi buradaki fiddari cer mecruru hasfedilince zarf-ı mustakar olarak müteallakı onun bütün cümledeki bütün işlevlerini bunlar devralır. Bunlar ne, yap ne yapacak idiyse artık bunlar yaparlar. Bunlar ne değerli izleyenler? Bunlar dört şey. Bir, manası. Bir kere bulunuyor manası artık fiddarinin içindedir. Yerleştirilmiştir. Zarf-ı mustakarun bu demek zaten. Evet, iki, amelini. Normalde yücedu naibi fail alır. Mevcudun da naibi fail alır. Eğer bu cümleye naibi fail gelecekse onun artık amili fiddaridir. Hocam fiddari nasıl amil olabilir? Mevcudunun artık amel özelliğini de almıştır. Cümlede örnekle göreceğiz. İlk üç değerli izleyenler zamirini. Yücedunun altında hüve zamiri vardır naibi fail. Mevcudun altında da vardır. Bu hüveler artık fiddarinin altındadır hüve şeklinde değerli izleyenler. Zamirini de zarfı mustakar olan cer mecrur müteallakından alır. Son olarak irabı değerli izleyenler. İrabını da alır. Biz bu dört şeye mazi diyoruz kodlamak için. Mazi. Nedir mazi değerli izleyenler? Zarf-ı mustakarın hasfedilen müteallakından devraldığı görevler. Mana, amel, zamir ve irab. Yani yücedu veya mevcudun cümlede hangi konumda irapta idilseler artık fiddarinin mahalli irabı da o olmuş olur. Evet, mana, amel, zamir, irab, bunlara tek tek örnek vereceğiz. Zarf-ı mustakarın müteallakından aldığı işlev mana. Hasfedilen müteallakın manası cer mecrura geçer. Zeydün fiddari, Zeyd evde bulunuyor demek. Buradaki mevcut manası artık fiddarinin içine yerleştirilmiştir, yerleşmiştir. Daha dolayısıyla mevcudunu cümlede getiremezsiniz. Getirmek boşadır. Çünkü fiddarinin içinde vardır bu anlam. Evet. İki ameli dedik. Hasfedilen müteallakın ameli zarf-ı mustakar olan cer mecrura geçer. Mesela Zeydun fil beyti ebuhu. Cümlenin anlamı ne değerli izleyenler? Zeyd evdedir demek değil. Zeyd babası evde olandır. Yani Zeyd değil evde, babasıdır evde. Zeyd babası evde olan kişidir. Kimin babası evde? Babası olan kişi Zeyd'dir cümlemizdeki örnek. Şimdi bu işin manası. Anlamına gelelim. Zeydün müpteda fil beyti zarf-ı mustakar bulunan manasında. Zarf-ı mustakar olduğunu tespit ettiğimizde ne yapıyordu? Ee, müteallakının amel işlevini de alıyordu. Cümlede bakın bulunan kim bulunuyor? Ebuhu babası. Kim sorusunun cevabı Ebuhu'dur değerli izleyenler. Ebuhu burada naibi faildir.
Peki bunun fiili ya da şibi fiili yani naibi failin sahibi kim burada? Fil beytidir. Hocam yapmayın, fil beyti nasıl amil olabilir? İşte değerli izleyenler buna zarfı mustakar diyoruz. Manayı fiildir zaten. Fiil manası vardır içinde. Dolayısıyla fil beyti, bakın f harfi cer amildir. El beyti mamuldür. E, cer etmiştir. Fil beyti beraber bir daha amildir. Fil beyti terkibi beraber gene amildir. Neyin amilidir? Ebuhunu, ebuhu'yu refeden budur. Nasıl oluyor? Zarf-ı mustakar işlemini tamamladığında iki parça bir araya geldiğinde burada zarf-ı mustakar olarak bunlar gene amil oluyorlar ve bakın naibi fail alabiliyorlar artık. Çünkü cümlede e, müteallakı olan mevcudunun veya kainin veya işte hasilun hasalenin umumi manalı fiilin bütün işlevini ameli dahil üstlenebiliyor. Hasfedilen müteallakından amelini alıp amil olmuş zarf-ı mustakardır fil beyt burada. Zeyd babası evde bulunandır cümlemizdeki Ebuhu'nun amili fil beyti zarfı mustakarıdır. Gördüğümüz gibi zarfı mustakar diye bir amilimiz var değerli izleyenler. Yani zarfı mustakar olduğunu tespit ettikten sonra ne oluyor? Amil oluyor gördüğümüz gibi. Evet, başka müteallakından ne alır? Bir manasını, iki amelini, üç zamirini. Zamirine örnek Zeydun fiddari değerli izleyenler aslında ne demek? Mevcudun. Mevcudun bulunuyordur. Bakın her fiilin ve her şibi fiilin kesinlikle açıkta faili yoksa faili aşağısındadır veya naibi faili. Mevcudun naibi faili zamir olarak hüvedir. Bu hüve mevcudun hasfedildikten sonra kimin altına geçer? Fiddari'nin altına geçer. Zarf-ı mustakar olan fiddari buradaki mevcudunun altındaki naibi fail olan hüveyi zamir olsa bile altına alır mı? Yani fiddari'nin altında değerli izleyenler Zeydun fiddari dedik. Cümlede açıkça bir, örne- bir önceki örnekte olduğu gibi açıkça Ebuhu naibi faili gelmedi. Naibi fail nerededir? Fiddari'nin altında hüvedir. Fiddari zamir bile alabilir. O kadar işlevini almış oluyor aynı şibi fiil veya fiil olduğundaki müteallakından. İrabını alır dedik son. Hasfedilen müteallakının cümle içerisinde bulunan irabı zarf-ı mustakara geçer. Peki bu iraf nedir? Ne olabilir? Zarf-ı mustakar değerli izleyenler dört şeyden biri olabilir. Cümlede haber olabilir. Müteallaka haberdi. Artık haberlik zarf-ı mustakara geçti. Müteallaka hal olabilirdi. Artık zarf-ı mustakara geçti. Müteallaka sıfat olabilirdi. Artık zarf-ı mustakara geçti. Sıla geçti artık. Sıla olabilirdi. Zarf-ı mustakara geçmiş oldu. Yani zarf-ı mustakar müteallakının cümlede bulunabileceği dört ihtimalin dördünde üstlenebilir. Örnek, haber. Zeydün Zeyd fiddari evdedir. Zeyd müptedadır. Mevcudun gelseydi değerli izleyenler mevcudun haber olacaktı müptedanın. Peki mevcudun hasfedildi yeni haber kimdir? Fiddaridir. Fiddari haberdir. Dolayısıyla fiddari tamam lafzen fe harfi ceri dari cer etmiştir, mecrurdur ama mahallen fiddari haber olmak üzere mahallen merfudur değerli izleyenler. Neden? Çünkü müteallakı olan hasfedilen e, fiilin, umumi manalı fiilin cümledeki haber konumunu artık bu devralmıştır.
Hal olabilir. Ra'eytü gördüm. Kimi? Selimen Selim'i gördüm. Fil mescidi nerede? Ee, mescitte Selim'i gördüm. Evet. Mescitte Selim'i gördüm. Örneğinde değerli izleyenler. Şimdi bakacağız. Ra'eytü fiil, Selimen meful, fil mescidi. Aslında ne demek? Ra'eytü selimen kainen fil mescidi. Mescitte bulunan Selim'i gördüm. Belki ben mescidin içine girmedim. Dışarıdan gördüm. Kameradan gördüm. Bakın F harfi cerinin müteallakını ra'eytü yaparsanız mescidin içindeydim ben de. Mescidin içindeyken onu gördüm demek. Ama benim kastettiğim Selim mescitte. Benim mescitte olup olmamam önemli değil. Ben dışarıdayım belki. Kameradan izliyorum. Kameradan izlerken mesela ra'eytü selimen fil mescidi desem F'nin müteallakını ra'a fiili yapsam uygun düşüyor diye cümlem yanlış olur. Çünkü o zaman ben gördüğümde neredeydim? Mescitte olan kim? Bendim. Yani mescitteyken Selim'i gördüm. Belki Selim mescitte bile değil. Dolayısıyla F'nin müteallakı ra'a olmaz benim kastettiğim örnekte. Eğer anlam az önceki söylediğimiz gibi olacaksa olur. Ama benim kastettiğim Selim'in mescitte olduğunu gördüm. Dolayısıyla burada zarf-ı mustakar vardır. F'nin müteallakı ra'a değildir. Hasfedilmiştir. O da Selim'in mescitte olduğu halde gördüm. Bakın Selim'i gördüm ne olduğu halde? Mescitte olduğu halde. Demek ki zarf-ı mustakar burada haldir. Yani getirelim hasfedilmiş müteallakını. Kainen. Ra'eytü gördüm Selimen Selim'i, fail veya mef'ulün bihin durumunu, fiil meydana gelirkenki durumunu anlatan şeye hal diyorduk. Bunu avamilde görmüştük. İzharda daha detaylıca göreceğiz. Ne olduğu halde Selim'i gördüm? Kainen olduğu halde fil mescidi, mescitte olduğu halde Selim'i gördüm. Yani mescitte olan kim? Selim. Eğer mescitte olan bensem, gördüğümde mescitteyken görmüşsem Selim'i, F'nin müteallakı ra'a olabilir. Ama böyle değil de Selim'in durumunu anlatıyorsa bu, F'nin müteallakı nedir? Kainendir değerli izleyenler, zarf-ı mustakardır. Dolayısıyla fil mescidi cer mecrur mahallen zarf-ı mustakar olmak üzere mahallen mensuptur, hal olmak üzere. Neden? Çünkü müteallakını getirseydik hal olacak idi değerli izleyenler. Şimdi konumuz ne? Zarf-ı mustakar dört şey alırdı müteallakında. Dördüncüsü irabıydı. İrabı da dört şekil olabilir. Bir, haber olabilir. İki, hal olabilir. Üç, sıfat olabilir. Merartu uğradım bitilmidin bir öğrenciye. Fil medreseti, medresede bulunan bir öğrenciye uğradım. Bakın gene aynı şey. Ben eğer e, burada kastım, burada nerede nerede sorusunun cevabı bensem, yani merartu fil medreseti, medreseye uğradım şeklindeyse feni müteallakı merartu olur. Ama burada benim kastettiğim medresede bulunan bir öğrenciye, medresede okuyan ya da yani bulunan okuyan bir öğrenciye uğradım şeklindeyse burada f'nin müteallakı gene zarfı mustakardır. Hasfedilmiştir. Peki merartu uğradım bitilmediğim bir öğrenciye, öyle öğrenci ki onun vasfını anlatan kainin olan fil külliyeti, külliyeti veya işte fil medreseti, okulda, kolejde, medresede olan öğrenciye uğradım. Burada fil medreseti tilmidinin Sıfatı olmak üzere mecrurdur değerli izleyenler. Sıfat avamilde görmüştük. E, tabi olduğu mevsufunun irabını alır. Bir tilmidin öğrenci kainin, bakın e, hasfedilen müteallakı getirdik. Kain hasıl veya mevcut veya getirdik. O ne oldu? Tilmizenin sıfatı oldu ve irabı ne oldu? Mecrur oldu. Tabi, e, mütabi oldu. Tabi oldu mevsufuna uyarak. Dolayısıyla artık kain hasfedildiğine göre o cer irabı kimindir? Fil medreseti e, zarf-ı mustakarındır. Hocam bu zaten cer. Bakın değerli izleyenler. Medreseti cerdir. F cer etmiştir. Ama konumu itibariyle F fil medreseti mahallen yine cerdir. Ne itibariyle? Bir tilmizenin sıfatı olması itibariyle. Evet. Son olarak sıla olabilir. Sıla ne demek? Bunu inşallah izarda daha detaylı göreceğiz. İsmi mevsul değerli izleyenler. İsmi mevsul sıla. Ellezi öyle bir şey ki manasına geliyor. Bunu daha detaylıca görmüş olacağız. İsmi mevsul örneğimize gelelim şimdi. Ve ya'lemu En'am suresinde Estaizu billah Rabbimiz Celle Şanuhu buyuruyor ki Allah Azze ve Celle bilir. Ma öyle şeyleri ki fil berri vel bahri. O karada ve denizde ne varsa her şeyi bilir. Şimdi burada F harfi ceri konumuzla ilgili olan kısmı fil berri vel bahri. Denizde ve karada olan, var olan, bakın bunlar hep umumi fiil manası. Her şeyi bilir. Burada F harfi cerinin müteallakı zarf-ı mustakardır ve hasfedilmiştir. Peki cümledeki konumu nedir? Cümlenin orijinalini yazalım. Ma ellezî manasındadır. İsm mevsul. Hasale müteallak hasfedilen has, müteallakı ortaya çıkardık. Hasale fil berri vel bahri. Karada ve denizde olan, bulunan her şeyi Allah Azze ve Celle bilir. Ya müteallak burada hasaledir. E, dolayısıyla sıla, ya sıla ne demek? İsmi mevsulden sonra, ismi mevsul ellezî, on, öyle bir şey ki ve yani ma Allah öyle şeyleri bilir ki bundan sonra gelen şeye sıla denir. Ve sılanın mahalli irabı yoktur değerli izleyenler. Dolayısıyla buradaki zarf-ı mustakarın mahalli irabı yoktur. Çünkü sıladır. Sılanın da mahalli irabı olmaz. Ee, ortaya çıkardığımızda hasale müteallakın sıla olduğundan irabı olmayacağından filberi vel bahrinde irabı burada yoktur. Sıla olmak üzere cümle olduğu için sılanın da irabı yoktur değerli izleyenler. Şimdi burada e, gene konumuz neydi? Zarf-ı mustakar. Zarf-ı mustakar neydi işte? E, hasfedilen müteallakı, müteallakı umumi manalı müteallakından dört şeyi alan e, cer ve mecrura deniyordu. Bunun dışında kalan her e, cer mecrur zarf-ı lagivdir değerli izleyenler. Peki bunun dışında ne kalıyor bakalım. Eğer müteallak umumi manalı bir fiil de hus- değil de hususi manalı bir fiilse, yani bu saydığımız umumi manalı fiillerden değilse veya umumi manalı veya hususi manalı önemli değil ama hasfedilmemişse önemli olan burası. Yani bir umumi manalı olmayacak, iki umumi manalı olsa bile hasfedilmemişse bu cer mecrura zarfı lagıv denir değerli izleyenler.
Merartu bi Zeydin, uğradım kime? Zey, bi Zeydin Zeyd'e. Bakın merartu uğramak umumi bir manalı fiil değil. Her şey için kullanılamaz. Hususi manalı fiil. O zaman bi Zeydin burada nedir? Zarf-ı lagî, boş zarf demektir yani. Ee, burada bir anlamı içinde bir fiil anlamı falan yok. Bakın zarf-ı mustakar dolu bir zarf. İçinde işlev amil bile olabiliyordu. Bunda ise hiçbir şey yoktur. Sıradan bir cer mecrurdur. Evet. Eyne ekele Zeyd. Bakın Zeyd nerede yemek yedi? Zeydün fiddar. Zeyd evde bu işi halletti. Şimdi bakın Zeydün fiddar burada f'nin müteallakı gene hasfedilmiş. Ama cümlenin akışından soruya cevap olduğunda buna karine diyoruz. Zeyd evde yedi anlamı anlaşılıyor. Doğru, burada f'nin müteallakı hasfedilmiş ama zarf-ı mustakar olmaz. Her hasfedilen müteallak zarf-ı mustakar olmaz. Ne olmalı? Burada karine bakın hasfedilmiş olsa bile burada hasfedilen umumi manalı bir fiil değil. Dolayısıyla yeme fiili umumi manalı fiil değildir. Her ne kadar hasfedilse de zarf-ı mustakar değil, bu zarf-ı lagivdir. Dolayısıyla fiddari de burada bir işlevi, amilliği, fonksiyonu, irabı alması vesaire gibi durumlar yoktur. Bu örnekte her ne kadar müteallak hasfedilmiş olsa da umumi bir fiil olmadığından zarf gene zarf-ı lagivdir. Evet, dersimiz genel anlamıyla bundan ibaret. Genelde örneklerimiz zarf-ı mustakar hep F harfi ceri üzerinden verildi ama her zaman F harfi ceri üzerinden olmayabilir. Nasıl bulacağız cümle içerisinde zarf-ı mustakarı? Bir kere her harfi ceri müteallakı var. Bunu biliyoruz. O harfi ceri müteallakına bağladığımızda anlam bozuluyorsa orada zarf-ı mustakar vardır. Örneklerde olduğu gibi tam manamızı yakalamak için buna dikkat etmemiz lazım. İbaremize başlayalım. Bismillah. Dördüncü konumuz harfi cerin e, harfi cerlerle ilgili harful müteallak. Müteallakın hasfı ki bu iki konu aslında zarf-ı mustakar ve zarf-ı lagiv olur. Bakın zarf-ı lagivde de müteallak hasfediliyor. Zarf-ı mustakarda da hasfedilebiliyor. Dolayısıyla fark ne? Zarf-ı mustakar olduğunda kurallar tamamen değişiyor. Zarf-ı lagivde ise bir değişiklik olmuyor. Ve kad yuhdeful müteallaku. Bazen müteallak hasfedilebilir. Ve kad yuhdefu bazen hasfedilebilir. El müteallaku müteallak. Zarfen mustakarran. Zarf-ı mustakar olarak hasfedilir başlığımız. Fe in kânel mahzufu. Eğer hasfedilen ise fi'len bir fiilse, ammen umumi bir manalı bir fiilse, mutazammenen içeriyorsa, fil cari vel mecruri, cer ve mecrurun içine tazammun etmişse, yerleşmişse, umumi bir manalı fiilse ve mutazammenen fil cari vel mecruri, cer mecrurun içine yerleşmiş, tazammun etmişse bir hasfedilecek. İki, cer mecrurun içinde o mana yerleşmiş olacak. Yüsemme yani bu iki şart tutmuşsa yüsemme yani isimlendirilir bu cer mecrur. Zarfen mustakardan, zarf-ı mustakar diye isimlendirilir. Nahvu zeydun fiddari örneğinde olduğu gibi ey hasale. Yani Zeyd hasıl oldu, evde bulundu anlamında örneğinde olduğu gibi değerli izleyenler bunu gördük zaten. İki, zarfen lagven. Zarf-ı lagiv olur müteallakın hasfi. Bir, ve illem yekun kedalik. Böyle değilse Yani umumi manalı bir fiil değilse bir, iki evlem yuhdef muteallakuhu veyahut da müteallakı hiç hasfedilmemişse. Umumi manalı olsun olmasın önemli değil. Bu durumda ise yüsemme yani isimlendirilir. Zarfan lagven, zarf-ı lagiv diye nahvu zeydun fiddari. Bakın burada zeydun fiddari diyorsunuz ama ey ekele. Sorunun cevabı. Zeyd nerede yemek yedi? Evde. Zeyd evde yemek yedi. Burada hasfedilmiş ama umumi manalı bir fiil değil. Ve merartu bi zeydin veyahut da müteallak hiç hasfedilmemiş. Bakın burada hasfedilmişti. Burada hiç hasfedilmemiş. Merartu bi zeydin. İsterse umumi manalı fiil olsun. Eğer hasfedilmemişse gene zarfı lagivdir. Evet değerli izleyenler, böylece bir isimde amil harfi cerlerden yedi konumuzdan dördünü yani çoğunu bitirmiş olduk artık. Bir sonraki dersimizde harfi cerin hasfi konusuna girmiş olacağız. Orası da biraz detaylı konu olmuş olacak. on yedinci dersimizi de böylece bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül T V YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül T V resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.